Ver biraz gaz, gaz, gaz ver kardeşlik.
Git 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 git.
Ver ver.
Ya verme verme.
Böyle ya abi.
Aynen.
Aşağı indir makineyi biraz.
Makine. İndir azıcık makine.
Abi çok sıkma. Ulan seni direksiyona geçirdik. Sen ne yapıyorsun?
İndir. İndir biraz daha.
Az gaz verse olmaz mıydı?
Ya ya. Teknoloji iyi.
Aynen. Aynen biraderim. Aynen. Evet. Baza basma abi. Uğultu yapıyor bak. Ha? Bir de bana diyor baza basıyorsun diye. <laughs> Allah. Abi kopar kalk onun üstünde. Aha makinemizin güçlülüğü buradan belli bak. <laughs> İşte 65 yaş üstü oldum böyle kafası kırık oluyor arkadaşlar. <laughs> Buraya in aşağı abi. <laughs>